Merhaba arkadaşlar. 24 Nisan'dayız. 24 Nisan bugün Perşembe olması lazım. Evet, Perşembe günündeyiz. Ve Bitcoin'de ki çıkış sonrasında yerini ciddi bir breakout'a, yani gerçek bir çıkışa bıraktı. Önemli olan şu noktayı geçebilmemizdi yani. Şöyle yatayda bir çizeyim. Bu noktayı geçebilmemizdi. Burayı geçtik. Bunun üzerine kapattık. Ondan sonrasında yani burayı tabii kırmamız önemliydi ama burayı da kırabilmemiz önemliydi. Bu aşamayı. Burayı kırdık. Şu an neredeyiz? İşte şu an bu seviyedeki bir önceki top noktalardan bir tanesine geldi ve oradan tepki aldı. Şimdi tabii insanlar yani şey olabiliyor. Soru işaretleri olabiliyor kafasında. Yani hani ne oldu, hani boğa marketi gelmişti diyor herkes. Çünkü şu anda herkes onu söylüyor. Yani boğa marketi geldi, boğa marketi geldi. 2 gün önce konuştuk biliyorsunuz. Daha ne olacağı belli değildi. Ben hatta düşüş bekliyordum. Ki belli de olmaz bu arada. Yani düşüş de gelebilir yani. O çünkü dediğim gibi yani price action'ın düzgün çalışmadığı bir dönemden geçiyoruz. O yüzden hani buna kesin olarak bir breakout, hani bull run'a geçti bu artık demek çok mümkün değil. Ne zaman mümkün? Ancak işte tekrar şu şey çizmiş olduğum seviye var ya, bu seviyenin üzerine, yani 105 bin üzerine falan çıkarsa tekrar bull run gelmiş demektir diye ben yorumlarım açıkçası. Şu anda bu bir şey de olabilir, yani bir düzeltme hareketi gibi düşünün. Aynen önceki markette olduğu gibi. Ondan sonrasında da düşüşe geçebilir. Yani öyle bir ihtimal hala söz konusu ama bunların hiçbirisi söylediğim gibi daha önceki videolarımda da yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Bunları sadece bilginiz olsun. Ben ne yapacağımı onu anlatıyorum yine. Her zamanki gibi bu bilgilendirmeyi de vermiş olayım. Şimdi peki bu nereye kadar düşecek? Daha doğrusu şöyle bir şey konuşalım bu sefer. Şimdi trendler var arkadaşlar, biliyorsunuz. Mesela şunları sileyim ben kısaca. Hızlıca bir sileyim. Şimdi trendler var arkadaşlar. Tamam, bu trendler bunların bir de gücü var. Yani trendlerin gücü var. Şimdi öncelikle şunu bir en alttan bir çekelim şöyle. Bakalım trende ne noktadayız. Gördüğünüz üzere tam olarak trendin üstüne değmiş ve buradan bir tepki almış vaziyette şu anda. Saat 4 itibariyle böyle. Ha, bu tekrar aşağı inebilir. Tekrar buralara değebilir, tekrar yukarıya çıkabilir ama burada yine çok önemli bir tool'dan bahsedeceğim. Fibonacci. İlla ki duymuşsunuzdur ya da görmüşsünüzdür. Fibonacci'yi bu çıkmış olduğu, en son yapmış olduğu hareketin en dibinden En tepesine kadar çektiğim zaman bakın bana çok güzel bir hikaye anlatıyor aslında bu. Ne hikayesi anlatıyor diyeceksiniz. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bakın Fibonacci'nin 0.236 noktası var. Önemli noktalar bunlar. 0.382 noktası var. 0.5 noktası var. 0.618 noktası var. 0.236 noktası gördüğünüz gibi buraya kadar gelmiş. Hatta altına doğru salmış. Ama kapatmasını yani saatlikte 4 saatlikte kapatmayı üstte yapmış. Yani 92.600 seviyesinde falan yapmış. Bu ne anlama geliyor? Şimdi bir teknik analizci olarak ben bunu söyleyeceğim size. Teknik analizci olarak bunu görmek benim açıkçası çok hoşuma gidiyor, beni ümitlendiriyor. Niçin? Çünkü genellikle çok ciddi anlamda güçlü trendlerde 0.236 noktasına kadar çekilme yaşanır. Bu 236 noktasından sonra yukarıya doğru tekrar sıçrar. Zaten ben de işte hani demo hesapta bakın gördüğünüz gibi alım yaptım. Şu noktanın alım yapmışım. Ve gördüğünüz üzere şu anda gidiyor yukarıya doğru. Yani artı 84 dolarda gözüküyor. Burada da kapatacağım ben bunu. 252 dolarda falan kapatacağım. Ama muhtemelen bunun gideceği yolu da bir şöyle bir bakalım. Nereye gidebilir bu diye. Onu da nasıl tespit edersiniz arkadaşlar? Onu da göstereyim kısaca. Şimdi ben burada trend çizgisini çekmiştim ya. Paralel kenar çekiyorum bu sefer. Aynı şey yapacağım. Hiçbir fark yok. Bu sefer yine alttan tuttum çektim. Bakın bütün hepsine değdi. Yukarıya bu sefer üst kısımda en son nereyle kesiştiyse oraya çekiyorum bakın. Yani şu nokta değdiği için en son buraya çekiyorum. Ve bakıyorum. Şimdi bu çıktığı zaman muhtemelen 98, 99 falan bu civarlara kadar gidebilir. Ne zaman gidebilir? Ya yarın gidebilir ya bugün gideceğini zannetmiyorum. Yarın gidebilir, sonraki gün gidebilir. Nerede peki bu sıkıntıya girebilir? Onu da söyleyeyim. Eğer ki bu çıkan trendi kırar da aşağıya doğru kapatırsa, yani şu 0.236 noktasının altına kapatırsa ilk beklememiz gereken nokta 91.400-500 seviyesidir. Bu zaten bizim daha önceden de, pardon 91.580 seviyesi. Bu daha önceden zaten benim buraya gelir buradan aşağıya sarkar demiştim size. Sarkmadı, yukarıya doğru devam etti. Demek ki hareketine devam etmek istiyor. Yani çıkış trendini yakaladı demektir bu aslında benim için. Ama asıl bunu ben nereden anlıyorum? Dediğim gibi bu Fibonacci'ye bakıyorum. Eğer ki 0.236 noktasından bir şöyle özetleyeyim bunu da. 0.236'dan sekiyorsa, yukarıya doğru çıkıyorsa bu çok güçlü bir trend olduğu anlamına geliyor. Ama 0.338 382 noktasından da Dönebilirdi bu. Ve yine bu güçlü bir trend olduğu anlamına gelirdi bu arada. Genellikle 0.5 noktasına kadar çekilirler ve eğer ki siz Fibonacci'yi farklı noktalardan çekerseniz bunun böyle olduğunu da görürsünüz açıkçası. Mesela örnek olarak nereden diyeceksiniz? Şunu siliyorum. Tekrar çizelim Fibonacci'yi. Bu sefer mesela burada bir bekleme olmuştu hatırlarsınız. Burada bir ekstra bir breakout var bakın biliyorsunuz. Buradaki breakout'a baktığınız zaman neredeyse 0.5'e kadar geldiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan anlayabilirsiniz ama ben genellikle bu tarz hareketleri en dip noktasından, çıkış noktasından yapmayı tercih ederim. Çünkü daha sağlıklı veri veriyor. Daha sağlıklı bir price action bilgisi veriyor bana. Ve şu anda bu gördüğünüz üzere şu noktaya kadar geldi. Yani şu üst kısmı test etti. Bunun üzerinde kırması durumunda nereyi test edecek? Burayı test edecek tekrardan. Yani 104 noktasını test edecek. Yani şu an bizim öncelikli olarak önümüzdeki süreçte belki buralarda biraz oyalayabilir. Yani belki işte 27'sine kadar falan belki veya 26'sına kadar falan oyalayabilir. Yarın değil öbür gün yani. Gerçi o zaman da cumartesi pazar oluyor. Cumartesi pazar genellikle düşüş olur. Yani ya da yatay hareket edecekse. Şöyle bir şey olabilir. Yani yarın öbür günkü hareket için konuşuyorum. Buradan böyle çıkıp yarının sonuna doğru çıkıp şu şekilde sonrasında hafta sonu yani 27 28 değil mi? Yok, 28'ine kadar evet. 27 sonuna kadar şuraya kadar düşebilir tekrardan bakın. Böyle bir hareket yapabilir. Yani böyle olacak demiyorum. Böyle bir hareket yapabilir. Çünkü 27'sine kadar hafta sonunu muhtemelen konsolidasyonunu tamamlayıp haftaya tekrar güçlü bir şekilde başlayacaktır. Eğer ki çıkış trendi devam edecekse. Çıkış trendi devam etmeyecekse, düşüş trendine geçeceksek arkadaşlar, o zaman dediğim gibi yine bizim ilk olarak bakacağımız nokta 91.400. Çok pardon. 0800'lü numara kesin olarak dolandırıcılar <laughs> arıyor. Sağ olsun bizim kendi aile dolandırıcımız var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda görmüş olduğumuz kadarıyla bir çıkış trendine girmiş vaziyette Bitcoin en azından. Umarım böyle devam eder. Umarım hani buradan ciddi bir aşağıya düşüş sergilemez. Ama işte dediğim gibi yani bu bull market'e girdiği için net bir şey söylemek imkansız. Çünkü bull market'in özelliği insanları silkelemektir. Yani o büyük hareketlerle mesela %33'lük düşüş, %32'lik düşüş insanları silkeleyip hani dışarıya çıkartmak ve daha sonradan insanlar tekrar ya ulan bu tekrar gidecek yukarıya diye emin olduğu noktada yukarıdan fiyatı kitlemek için yapılan hareketlerdir. Çok büyük manipülasyonlar döner. Çok ciddi fiyat volatilitesi olur.
Hem yukarı hem aşağı yönlü. Mesela bear markette bu olmaz arkadaşlar. Bear markette niye olmaz? Çünkü zaten market kararlı bir şekilde düşüşüne devam ediyor demektir. Yani o belli noktaya gelene kadar düşmeye devam edecek demektir. Ufak ufak yükselir, ondan sonra düşürürler. Daha fazla düşürürler. Ufak ufak yükselir, tekrar düşürürler vesaire. Ama gerçek anlamda büyük hareketler bull marketlerde yaşandığı için bu marketlerde özellikle, tekrar ediyorum, marjinli alım satım yapmak geri zekalılıktır. Marjinli alım satım yapıyorsanız, ben bunu yaşadım arkadaşlar, siz yaşamayın diye söylüyorum. Ben geçtiğimiz bull run'da Ethereum'da 6000 dolar kaybettim. O yüzden sizin de aynı yoldan geçmemeniz için, aynı geri zekalılığı siz de yaşamayın diye ben yaşadığım geri zekalılığı sizinle paylaşıyorum. Lütfen bunu yapmayın arkadaşlar. Oradan döner, buradan döner. Hayır abiciğim, dönmez. Bilemezsin nereden döneceğini. %50 noktasından da dönebilir, %618 noktasından da dönebilir, 786 noktasından da dönebilir. Belki sıfır noktasına kadar da gidebilir. Yani bir noktasına pardon. O yüzden bilemezsiniz. Net bir şey söylemek imkansızdır bull marketteyken. O yüzden benim size en büyük, en önemli tavsiyem, bence bu işi yapacaksanız, bu saatten sonra yapacaksanız spot markete girmeniz. Yani alın, sizde dursun, bir noktaya geldikten sonra satarsınız. Ama şu anda eğer ki al sat işlerine girerseniz bundan zararlı çıkacağınıza yani emin olabilirsiniz diyebilirim. Yani kesin %100 tabii konuşamam. Yine para sizin paranız, istiyorsanız yapın ama ben kendi üzerime düşen görevi en azından bu şekilde gerçekleştirmem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu iş bildiğiniz yani herkesin yapabileceği bir şey değil al sat işi. Gerçekten çok sağlam price action bilginiz olması lazım. Onun dışında çok sağlam hani marketi sürekli takip ediyor olmanız lazım. Çok sıkı stop loss'lar koymanız lazım. Stop loss'unuz yoksa zaten intihar demek yani. Hani o direkt olarak kendi hesabınızı yok etmeniz anlamına geliyor. O yüzden sizlere tavsiyem, şu anda hiç öyle şeylere girmeyin arkadaşlar. Kesinlikle mevzusunu dahi açmayın arkadaşlarınıza marjinli trade'den falan. Şu anda alın, kenara atın ve bekleyin. Ne zamana kadar? Dediğim gibi benim tahminim Kasım ayına kadar bu böyle sürecek. Ola ki uzarsa muhtemelen 2026'nın ilk çeyreğine uzayacaktır ama benim tahminim o kadar uzamayacak bu iş. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde bu işi bitirecekler diye düşünüyorum. Çünkü zaten geç kaldı şu anda Bitcoin. Yani yükselmesi gerekirdi. Şu düştüğü %30'luk düşüşü biz normalde daha ileriki bir tarihte yaşamamız gerekiyordu. Bitcoin hani 150 bin, 160 bin falan o civarlara geldiğinde yaşamamız gerekiyordu. Ama yaşamadık. O yüzden şu anda bu %30'luk düşüşün Yani tabii ki insanları çok zor duruma soktu. Birçok insan işte çıktı marketten. Birçok insan zararına kapattı. Marjini girenlerin çoğu yok oldu. Buharlaştı çünkü milyarlarca dolar buharlaştı marketten. Dolayısıyla arkadaşlar lütfen dediğim gibi girmeyin marjinli bir şekilde. Mümkünse bu şekilde devam edin. Benim şu anki beklentim bu şekilde. Yani price action'ın söylediği şey yukarıya çıkacak. Buradan tekrar oyalayacak biraz hafta sonu. Ondan sonra tekrar yükselirse yükselir. Bizim şu anda iki tane aslında önemli noktamız var. Bir tanesi 94.500. Bir tanesi de 105.000. Bu seviyeleri geçmediğim sürece hiçbir şey söyleyemeyiz. Yani şimdi 91.500'ün altına kırarsa diyeceğiz ki arkadaşlar bu tekrar düşmeye meyilli. Nereye düşecek? İlk önce bu sarı çizgiye düşecek. Ondan, çünkü bakın sarı çizgiye de değmedi hiç tekrardan. Yani burayı da retest etmesi de durumu söz konusu olabilir. Yani burayı kırarsa emin olun yine kan gövdeyi götürecektir. Çünkü burada ciddi bir düşüş olur. Yani düşüş yaşanırsa %8'lik 9'luk bir düşüş olur. Yani çok ciddi can yakar yani. İnsanların canını yakar. Çünkü yeni girmiş olan yine degen dediğimiz yani dejenere 100x longcular falan var. Onları patlatmak için yapacaklardır bu hareketi. O yüzden siz siz olun arkadaşlar. Lütfen bu işlere şimdilik bulaşmayın. Alın, bekleyin. Kazanan siz olacaksınız sonunda. Ben size bunun garantisini verebilirim. Ama beklemeyi bilirsiniz. Teşekkürler buraya kadar izlediyseniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yani yine önemli bir şey olursa ben size haberdar edeceğim. Ama dediğim gibi çok fazla da video atmak istemiyorum. O yüzden böyle önemli hareketlerden sonra video gelecek bundan sonrasında. Bilginiz olsun. Bu önemli bir hareketti. Yani artık yükseliş grafiğine girdiğimizi gösteriyor bize. O yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. İnşallah devam ederiz bu şekilde dediğim gibi. Yani kırarsa da dediğim gibi 91.500, kırmazsa da 105.000 noktasına tekrar konuşacağız. Tekrar görüşeceğiz demektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.